Ömer'den haber var mı Fuat? Vakit doldu. Şu Hamza'yı bir ara istersen. Hangi istikametteymiş?
Hamza nedir durum? Güzergah vermedin. Tek başına götürmeyi düşünmüyorsun herhalde.
Güzergahı anlasam sana da söyleyeceğim. Aynı yerde dolanıp duruyoruz.
Adam anladı takip ettiğini. Aynı yerde döndürüp duruyor seni. Beceremedim.
Ne anlayacak Fuat? Dikkat ediyoruz herhalde. Çıktıklarından beri aynı yerde dönüp duruyorlar. Bunların bir yere gitmeye niyeti yok.
Hamza, bir kanlın dükkanına. Ömer'i tuzağa düşürmek için bizi yemlediler.
Anlamadım.
Ömer'i tuzağa düşürdü Kirve.
Beğendin mi Topkapı Sarayı'nı? Olağanüstü. Öyle değil mi?
Saray güzel. Ama rehberimizden umduğumuz gibi faydalanamayacağız.
Kutsal emanetlerin olduğu bölümlere giriş izni yok mu?
Aradığımız şeyin orada olmadığını söylüyor.
İmkansız. Kutsal kanın olduğu kumaşın sultana getirildiğine eminim.
Türk devleti daha gizli bir yerde saklıyor olmalı. Ama nerede?
Kozmik sırlarını nerede saklıyorlarsa orada Gabriel. Brad'in katillerini bulma zamanı geldi.
Brett'le ne ilgisi var? Onun bu meseleden haberi bile yoktu.
Ama katillerinin haberi vardı Gabriel. Kutsal kanı onlar saklıyor.
Efendim, bunlara gerek var mı?
Atilla, Türkler milli silahlarını geliştiriyorlar ne demek? Bir, teknoloji üretiyorlar. İki, bağımsız ve küresel bir güç oluşturuyorlar demek. Bunu öğrendikten sonra emperyalistler bizi rahat bırakırlar mı?
Bu adamı bir yerden hatırlayacağım. Ama nereden?
O sana kendini hatırlatmadan sen onu bul, kendini hatırlat Atilla.
Efendim, Ömer Korkmaz'a haber vereyim mi?
Şimdilik gerek yok.
Hüseyin Usta nerede?
Gevaşlı. İnsanoğlu böyledir işte. Kafasındaki korkudan kurtulmak için başka şeylerden endişe etmeye başlar. Başına gelecekleri düşünmek bile istemez.
Eksik söyledin Kirve. Aklı sıra racon kesiyor. Bana yapacaklarınız umurumda bile değil demeye getiriyor.
Tatar'dan mı bulaşmış diyorsun?
Otuz sene yanında durmuşsun. Keşke sana da bir şeyler bulaşsaydı Gevaşlı. O zaman ne o elbiseyi giyerdin, ne de bu bastonla karşımda dimdik durmaya çalışırdın.
Bak gözüm, Gevaşlı yaşını almış. E, malum kilo da var. Yani o kıyafet ona hiç olmamış. Ama sen, sen gençsin, fitsin. E, boyun posunda müsait. Üstelik kirvenin ağzından bir söz çıkmış.
Siz karşınızda kıvıranları görmeye o kadar alışmışsınız ki, nasıl kıvrılır iyi öğrenmişsiniz. Ama ben bu konuda acemiyim. O iş size yakışır.
İşimiz ne gözüm? Öğretiriz. O kadar yolu boşuna mı geldik? Elbiseyi giyeceksin, dansöz gibi kıvıracaksın. Gevaşlı bakacak. Hakkını veriyorsan Gevaşlı hakkını helal edecek. Biz de seni serbest bırakacağız.
Boşuna nefesini tüketme. Bana giydirebileceğin tek şey kefen. Sen sen ol, fazla heveslenme. Gün gelir o elbiseyi sana giydiriveririz ha.
Bak, bu kor ateşin sesini duyuyor musun?
Bak, benim yanımda bu demir bile eğiliyor. Bükülüp yamuluyor. Bak ne diyor bak. Eğiliyor, bükülüyor.
Bak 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 bak.
Bu Ömer Korkmaz demirden de mi baba yiğit diye soruyor.
Ateş dediğin tamam da cürmü kadar yer yakıyor. En fazla cürmün kadar yer yakarsın kirve.
Ee, yok, bu böyle olmayacak. Demiri biraz yakınına götüreyim. O anlatsın ne zulüm çektiğini.